Hanımlar, şu takımın güzelliğine bakar mısınız? İddia ediyoruz bu takımı üzerinizden çıkarmak istemeyeceksiniz. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf ithal aerobin kumaştan üretilmiştir. Tunik boyumuz 128 santim, pantolonumuzun beli lastikli ve 100 santimdir. Üstelik 54 bedene kadar tuniğimizin yanlarında yırtmacı bulunmaktadır. Kollarımız manşetli, önden düğmelidir. Üzerimde görmüş olduğunuz renk kırmızı, lila, yeşil, kahverengi, siyah, Benetton yeşili, lacivert olmak üzere tam 7 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM ve WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.